Arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz lower to upper, yani küçük harfi büyük harfe dönüştürmek. Yani küçük a'yı biz, bizim hedefimiz büyük harfe dönüştürmek. Geçen videomda şunu bahsetmiştim. İşte upper to lower, yani büyük, mesela büyük a'yı küçük a'ya dönüştürebilmek. Bugün ise tam tersini yapacağız. O zaman başlayalım. Yine tabii ki ASCII, ASCII kodu, ASCII tabloyu e, şöyle almamız lazım. Çünkü niye? E, geçen videomda toplama yapmıştık. Şimdi ise çıkartma yapacağız. Mesela büyük A, küçük A'yı doksan yedi ise büyük A ise altmış beş. O zaman doksan yediden altmış beşi düştüğümüzde otuz iki elde edeceğiz. Mesela işte K'ya baksak yüz yedi. Küçük K yüz yedi. Büyük K ise büyük K ise yetmiş beş. O zaman yüz yedi eksi yetmiş beş otuz iki. Ben şunu anladım. Demek ki ben e, source index'in pointer'ı A L için atsam bir compare kullanmam lazım. Bir kıyaslama yapmam lazım. Bu kıyaslama sonucunda acaba büyük mü küçük mü diye kontrol etmemiz lazım. Hemen modeli tanımladık. Stack'imizi tanımladık. Ve data diyeceğiz. Datada yine iki tane, bir tane string kullanacağız. Bu string e, D B diyeceğiz ve yine my name is Ahmet dedim. E, no terminator, bu dollar sign. Yani bu hepsi küçük. Bizim amacımız bunun hepsini büyük yapmak. Tamam. Tabii ki bir de destination index olması lazım. Yani biz bunu büyük büyük yaptığımızda biz bunu destination için içine atmamız lazım. Ee, on altı dedim. Duplicate, soru işareti ve dollar sign kullandım. Niye on altı tane? Çünkü bunda iki tane boşluğu saydık. üç, dört, beş, altı, yedi boşluğu saydım. sekiz, dokuz, on boşluğu saydım. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Tamam, on altı tane olduğu için yani hepsini büyük aldığımızda hepsini destination index içerisine atması lazım. Bunu yaptığımızda kodu yazdık.
Main proc main procedure move A X. Bunu zaten anlatmıştım önceki videomlarda. Ee, data dedim. Move D S A X attım. Yani ne yaptım? Datayı A X içerisine attım. A X'e e, data segment içerisine attım. Şimdi move source index offset string dedim. Move destination ise offset string iki dedim. Yani kesinlikle ve kesinlikle string'in offset'ini source index içerisine atmam lazım. Niye? Çünkü source index'in pointer'ı aldığım zaman bana m'yi vermesi lazım. Şimdi offset string ikide zaten bir şey yok. Bomboş. Bizim yapacağımız şey e, kıyaslama yaptığımızda mesela büyük e, işte küçük m ise biz bunu büyük m yapmamız lazım. Büyük m yaptığımızda destination index içerisine atmamız lazım. Kaç taneydi? on altı taneydi. Loop içerisine alacağımız için biz move dedik. Move yazdık. Move count x on altı counter on altı dedik. Tamam. Şimdi compare diye bir fonksiyon açtım. Ee, compare de şöyle işliyor. A L dedim. A L'de source index. Yani ben bu source index'in pointer demek. Biz ne yapmıştık? Offset string'in offset'ini source index içerisine attık. Lakin pointer'ı m, yani küçük m, küçük m'yi A L içerisine attık. Şimdi compare A L dedim ve küçük a'dan bahsettim. Şimdi küçük m küçük m yüz dokuz. Küçük a ise doksan yedi. O zaman m a'dan büyükse, ki büyük. Mesela jump below desem a'dan küçük olanlar Z'den büyük olanlar zaten e, büyük yapmayacağız. Aynı kalacak ve destination, destination, destination index içerisine atmamız lazım. Next dedim. Yine compare yaptım. Bu da Z'miz olsun. Şimdi Z'den büyük ise next desin. Şimdi M A'dan büyük mü? Büyük. Geç bunu. Peki Z'den şey M A'dan büyük, Z'den küçük. Bu ikisi sağladığı anda ben bunda sub A L otuz iki dedim. Neden? Çünkü M dediğimiz olay neydi? yüz dokuz. Şimdi A L'miz ne oldu? yüz dokuz oldu. Tamam. A L'miz yüz dokuz ise otuz iki çıkarttığımda ne olacak? yetmiş yedi olacak. O zaman yetmiş yediyi biz destination index içerisine atmamız lazım.
Veyahut şeyde kullanabilirsiniz. And kullanabilirsiniz. And kullandığınızda yine aynı mantık. M'nin M işte neydi? Küçük M yüz dokuz. yüz dokuzun binary'ini alıyorsunuz. Binary'yi aldıktan sonra şun, şununla and diyorsunuz. Ee, onu da yaptığınızda zaten aynı sonucu elde edeceksiniz. Çünkü önceki videomda e, or'la yapmıştım. O da aslında add. Yani sadece otuz iki ekledik. Bunda ise otuz iki çıkarttık. Aynı mantık. Tamam, bunu yaptıysak next diye bir fonksiyon açtım. Move pointer destination index'i A L, yani M'yi destination index içerisine attım. Increment source index, increment destination index. Neden? Source index, şimdi M ile işimiz bitti. İkinci e, ikinciye geçtik. Onun dolayı source index'i increment yapmamız lazım. Destination ise zaten M'yi D'yi içerisine attık. O zaman ikinciye geçmemiz lazım. İkinciye kıyas yaptığımız zaman üçüncü, on altı kadar gitmesi lazım. Tamam. Bunu da yaptıysak o zaman ne yapacağız? Loop compare diyeceğiz. Tamam. Aslında işimiz bitti. Sadece output almaya çalışacağız. Move dx offset string iki interrupt dedik. Move h dört C H interrupt. Tamam, bunu da yazdık. Bunu yazdığımızda ne kullanacağız? Main, şu main altına yazayım. Main end procedure ve end main. Tamam. Aslında işimiz bitti. Ne yaptık? İki tane string tanımladık. Bir tanesi my name's Ahmet. Küçük olanı büyük yapacağız. A S C I Y'ye baktık. A S C I Y'ye baktığımızda counter x dediğimiz on altı, yani on altı tane olduğu için boşluğu da saydık. Bu space olarak geçiyor. Bu decimalde, decimalde otuz ikiymiş. Ee, ve hex'e baktığımız zaman hex de farklı tabii ki. Şimdi ne yaptık? Küçük m'yi source index küçük m'ye eşit A L içerisine attık. A ile e, kıyaslama yaptık. M zaten A'dan büyük. O zaman geç. Bunu yapmayacak. Hatta deneyelim. Emulate diyelim ve debug mantığıyla bakalım. Şimdi single step, single step, source index destination, tamam. Ha. Şimdi A L içerisine attık. A L'ye bakın şimdi. A L değişti altı D. Şimdi M'ye baktım.
altı D oldu. Şimdi compare yaptı. Compare yaptığı zaman single step dedim. Next'e gitmez. Şimdi A L'ye gitti. Z ile kıyas yaptı. Z'den de büyük olmadığı için yine gitmez. Şimdi sub yaptı. otuz ikiden çıkarttı. otuz ikiden çıkarttığı zaman dört D oldu. O da neye tekabül ediyormuş? Büyük M'ye tekabül ediyormuş. Tamam. Increment source index dedik. Increment destination index dedik. Ve loop compare tekrardan bakacak. Böyle yaptığında, tek tek böyle kıyaslama yapıldığında bizim ee, şeyimiz çıkacak tabii ki. E, sonucumuz elde etmiş olacağız. Mesela ben şuna e, beş ne olsun mesela, Hasan diyelim. Hasan'a diyelim mesela. Run diyelim. Şimdi neden Hasan oldu? Çünkü on altı dedik. Biz bunu on yedi yaptığımızda, emulate dediğimizde Hasan A olacak. Bakalım. Evet. Yine olmadı. Ee, galiba bir saniye. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi dedik. Ha, tabii bu on yedi olması lazım. Şunu on yedi yaptığımızda o zaman e, sonucu elde etmiş olacağız. Hemen deneyelim. Evet. Yani e, sonucu elde etmiş olduk. Tek yaptığımız şey subtract işlemi kullandık. Yani şunu elde ettik. Mesela küçük a küçük b ise sadece otuz iki çıkartmamız lazım veya and kullanmamız lazım ama sub daha kolay. Ee, bunu kullandığımızda sonucu elde etmiş olacağız. Evet, e, yoğunluk çok fazla. E, iki gün, üç gün uyuyamadım. E, güvenlikle alakalı bir sıkıntı çıkmıştı ve elimden geldiğince video paylaşmaya çalışıyorum. E, hakkınızı helal edin. Çünkü e, hakikaten çok e, çok yoğunluk olduğu için e, hepsini tabii ki bir şekilde halletmeye çalışıyorum. E, elimden geldiğince daha çok video paylaşacağım. O zaman beğendiyseniz lütfen like veya abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakın. O zaman happy hacking diyelim ve tabii ki de aklınızda kalan bir husus olursa lütfen yazmayı unutmayınız. O zaman ciao diyelim.